Herkese merhaba arkadaşlar. Retro Arşiv'e hoş geldiniz. Yepyeni bir koleksiyon videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. Taso setlerimize bir yenisini ekledik. Uzun zamandan beri tamamlamaya çalıştığım bir tane eksik olan ve hala bulamadığım dediğim ve sonunda ummadığım bir yerden çıkan Beyblade Tasosu seti arkadaşlar. Çok garip bir giriş oldu. Ben de farkındayım. iki yüz elli numaralı Beyblade Tasosunu bildiğiniz gibi uzun zamandan beri arıyordum ve asker arkadaşlarımın bir tanesi geçen gün e, abi bende tasolar var, var bir bak istersen falan dedi. Oradan e, geldi. E, iki yüz elli numaralı Beyblade. Kendisine sonsuz teşekkür ediyorum gönderdiği için. E, çok daha fazla lafı uzatmayacağım. Hemen şöyle kamerayı elime alıyorum. E, şöyle yukarıdan açıyla geliyoruz abi. Bu arada Pokemon Tasosu koleksiyon videolarımı daha önceden e, izlemediyseniz kanalda bulabilirsiniz arkadaşlar. E, yine kartlar kısmına eklerim, sağ üst köşeden e, ulaşabilirsiniz. Taso e, bir seti, bunların hepsini tamamladık. E, Taso iki seti tamam. Hazır gelmişken e, bir yandan da e, bahsedelim. Taso üç tamam. E, Jet Taso tamam. Bazıları yıpranmış durumda. Çok detaylı geçmiyorum. Böyle genel özet gibi bir şey olsun. Heh, şimdi bak. E, radyolu jet tasolardan roket takımının olduğu taso eksik abi. Beyblade tasolarını detaylı inceleyeceğiz. Roket takımı tasosu eksik. Özel koleksiyon tamam. T V taso tamam. Dev tasoların videosunu daha önceden çektik. Digimon serisi bu da tamam abi. Yu-Gi-Oh!'a gelmişken Yu-Gi-Oh!'tan da bahsedelim. Eksik tasoları bir yandan gösterelim. Şöyle geleyim. Hemen yavaştan. Aynen. Yu-Gi-Oh!'tan da arkadaşlar yüz beş ve yüz altı numaralı tasolarım eksik. Eksiklerden de bahsettikten sonra Beyblade tasolarına gelelim arkadaşlar. Beyblade tasoları yine benim çocukluğumun artık son dönemlerine doğru diyeyim. Pokemon'dan sonra çıkan böyle topaç şeklinde döndürerek oynadığımız, vurarak oynadığımız bir çeşit taso. Beyblade de bayağı popüler bir e, animedir. E, bizim de, e, tabirimizde çizgi filmdir. Yani çizgi film anime tartışmasına şimdi hiç girmeyelim. Ee, ama yine popülaritesini e, uzun süre Türkiye'de e, yaşamış, e, uzun soluklu olarak Türkiye'de devam etmiş, e, gerek anime olarak da e, televizyonda falan bayağı izlediğimiz serilerden bir tanesidir. Bir doksanların sonları, iki binlerin başlarında böyle e, popüler olan e, bir kültürdür diyeyim. E, bayağı geniş bir taso koleksiyonu var. Böyle e, bir numara Takao'dan başlayalım. Yavaştan detaylıca inceleyelim. Duranza biraz E, yıpranmış durumda. Böyle yavaştan gidiyorum arkadaşlar. Çok geniş bir koleksiyon. Herhalde iki yüz altmış tasoluk bir set var. E, iki yüz yetmiş tasoluk pardon. Arada böyle yo aynen iki yüz altmış tasoluk. Geleceğim şimdi onun detayına. Arada böyle birkaç tane e, üretim hatası olup çıkmayan taso var. doksan ile yüz on bir arası.
E, numaralar. Böyle yavaştan gidiyoruz. Amerikan takımını falan görüyoruz. Baya baya böyle e, eğlenceli bir e, animeydi bu da. E, bayağı izlerdik. Bu arada kırılmamış tam e, versiyonda tasolarım da var. Arkadan geleceğim şimdi, arka taraftaymış. Şeffaf dosyada olunca haliyle e, insan e, arka taraftakinde görmüyor değil. E, Rus takımı falan var burada bak. Sergey'i falan görüyoruz. Yine e, Avusturya takımı mıydı? Avustralya takımı mıydı? Öyle bir şeydi. Dur bakalım, yakından gelelim. Aynen Avust ne? Avrupa takımı diyor. Hmm, pardon. Yanlış hatırlamışım. Ee, burada yine dediğim gibi kırılmamış tasolar böyle. Topaç işte burada çubukları falan vardı. Böyle çubukları birleştiriyordum. Böyle yıldız tornavida ucu gibi bir şey oluyordu. Ee, bunun ortasında da böyle e, artı şeklinde bir delik var. Oraya yerleştiriyorsun. Çarpıştırarak bayağı oynardık ya. Her şeyden stadyum yapardık. Yoğurt kovası kapağı. Ne bileyim böyle ne istersen. Çöp varillerini ters çevirip mi oynamadık? Valla çok oynadık be abi. Harbi harbi güzel çocukluğumuz geçti. Bizim çocukluğumuz harbiden sokakta geçerdi. Tasosu, misketi, bilmem nesi bir sürü şey oynadık. Bununla ilgili böyle işte anılarımı hem anlatıyorum hem paylaşıyorum. Bir yavan, yandan da gidiyoruz. Böyle içerisinde farklı farklı setlerin olduğu e, bir e, toplam set aslında. İşte atıyorum metal topaçlar var. İşte bu şekilde yıldırım topaçlar falan var. Mesela üzerinde görebiliyoruz. Yıldırım topaç yazıyor. Takao var bu arada. Farklı farklı setler var. Böyle bir yavaştan da gidiyoruz. Çin takımından karakterleri görüyoruz. Kai'yi görüyoruz. E, Max'ımız var. Burada Eddie var Amerikan takımından. Yavaştan. E, kırılmamış olanları daha değerli. Bu arada işte taso falan almak isterseniz de e, Facebook'ta gruplar var. E, taso kart grupları, e, koleksiyon grupları e, falan var. Taso ve kart dünyası falan var. E, bu tarz gruplar var arkadaşlar. Bunlar da metal topaçlardı yanlış hatırlamıyorsam. Aynen. Metal topaçlar. Bu arada heh, bak şu tarafa gelmişken şimdi şöyle kamera biraz sallanıyor olabilir arkadaşlar. Kusura bakmayın. doksan numara Ivan Tasosu Rus takımından. Ardından yüz on bir numara metal topaçlara geçiyor Duranza'ya. E, şimdi burada arada bir eksiklik olmuş. E, basım hatası mı diyeyim? Yani tam olarak ben de bilmiyorum. E, hani bilen arkadaşlar varsa yazsın neden böyle bir şey olmuş. Hatalı üretim olmuş sanırsam. Arada bir yirmi taso çıkmamış. Yani doksan ile yüz on bir arasında ki numaralar eksik abi. Nedendir? E, bilmiyorum sebebini. Yurt dışında daha farklı Beyblade tasoları falan da var. Ee, nerede çıkmış? Meksika'da mı çıkmıştı? Estonya'da mı? O taraflarda falan e, var abi. Çok farklı tasolar var. Ee, özellikle e, Amerika tarafında falan e, bayağı gelişmiş. İspanya'da falan bayağı e, gelişmiş. Avrupa'da da yine e, aynı aynı şekilde İsrail'de falan da bayağı gelişmiş bir e, kültür aslında. Bu arada işte animeden de kareler görüyoruz burada. Kai var, Takao var yine.
E, toplamda iki yüz seksen iki ile biten e, geniş bir koleksiyon. iki yüz elli numaranın <laughs> bende anısı çoktur abi. Yani herkes bilir forumlardan, e, gruplardan falan. Benim iki yüz elliyi bayağıdır arıyorum. Askere gitmedenden beri bayağı arıyorum. Yani birkaç yıldır herhalde alıyor, arıyorum. Tam buldum diyorum. Başkası satın almış oluyor. Bir yerden denk geliyor, ilanı kaçırıyoruz bilmem ne falan ık mık derken neyse sonunda bulduk. Geleceğiz o meşhur iki yüz elli numaralı tasoya da. Bu arada bir yandan da detaylıca inceliyorum. Siz de koleksiyon yaparsanız e, işte atıyorum eksik olan tasolarınızı buradan görebilirsiniz. Bu arada bunlar da e, mega topaç olarak geçiyor iler. Şöyle bir yandan da yavaştan geçelim. Böyle şeffaf olanları da var e, bunların. Phantom topaç sanırsam bunlar da. Şöyle biraz daha yakından bakalım. Aynen. Phantom topaç diye geçiyor. Bunlar da güzel tasarımlar olmuş. Kimisinin böyle kenarları falan kırık. Yani kondisyona çok takık değilim koleksiyon konusunda. En azından tasolar konusunda. Ee, abi bazılarını bulmak gerçekten zor. Yani emin olabilirsiniz. Oldukça zor. Bu arada şeffaf tasoların önünde de arkasında da aynı şey var. Şuradan bayağı iki yüz küsur numaralara kadar geldik. Yine Ray'i görüyoruz. Ray'i de severim. Amerikan takımından Michael. Burada da e, Max'ın kutsal canavarını görüyoruz. Bu Beyblade'lerden falan kutsal canavar çıkardı bizim izlediğimiz serilerde. Şimdi yeni serileri takip etmiyorum. E, ne çıkıyor, ne var, tam olarak <clears throat> nasıl işliyor e, bilmiyorum. Kutsal canavarlar çıkardı falan, böyle kötü elemanlar vardı. Bu kutsal canavarları ele geçirme derdindeydiler falan filan. E, buradan da böyle T V Taso'ya benzer dijital topaçlara geliyoruz abi. E, Phantom topaçlar da bitiyor. Bak şöyle çift taraflı işte buradan Çin takımından karakterleri görüyoruz. Gao'ydu sanırsam bunun adı. İşte bunlar da dijital topaç olarak geçiyorlar. Yanlış hatırlamıyorsam. Bir hatam varsa düzeltebilirsiniz arkadaşlar, yorumlar kısmında bahsedebilirsiniz. Dediğim gibi diğer taso serilerinin videolarında da <clears throat> kartlar kısmından ulaşabilirsiniz. Oldukça geniş bir koleksiyon. Bayağı yıpranmış durumda. Rus takımından bir taso daha var burada. Ve bunlar da dijital topaç mıydı diye hatırlıyorum. Yanlış hatırlamıyorsam şunlar da dijital topaçtı. Aynen, dijital topaç olarak geçiyor. Dijital topaçların bir T V şeklinde olanı var. Bir de e, böyle janjanlı parlaklı olanları var. Şunlar gibi. Bunlar da dijital topaç olarak geçiyor arkadaşlar. Takai'yi görüyoruz. Ve meşhur iki yüz elli numaraya geliyoruz. İsim vermiyorum ama asker arkadaşıma e, sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum. Buradan <laughs> baya baya zar zor bulduk bunu. Ee, sağ olsun. Nereden çıkacağı belli olmuyor abi. Bu koleksiyon işi harbiden e, nereden çıkacağı belli olmuyor. Zaten koleksiyonun olayı da o. Anısı var. Yani bunlar bu Türkiye'nin her yerinden e, taso gelmiştir bu koleksiyona. Emin olabilirsiniz. Takaslar, pazarlıklar, alışlar, verişler. Yani neler neler oldu kim bilir. Hepsinin şu koleksiyonun bile ayrı anısı var.
E, açık söylemek gerekirse bu arada koleksiyonu tamamlamama da yardımcı olan bütün arkadaşlara e, buradan hepsine sonsuz teşekkürlerimi e, sunuyorum. E, ve yavaştan sona doğru geliyoruz. Abi çok iyi durumda olanlar da var. Dediğim gibi kırılmamış, sapasağlam duran e, çok iyi durumda olanlar var. Çin takımına geliyoruz. Bayağı yıpranmış durumda olanlar da var. Bunların da işte böyle önünde e, karakterler varken arkasında da o karakterlere ait e, topaçlar var. E, bunlarla ilgili videoları daha önceden de çektim. Ve en son Beyblade hakemiyle iki yüz seksen iki numarayla bitiriyoruz ve e, iki yüz altmış iki tasoluk bir set. E, son olarak da böyle cipsten ekstra çubuklar çıkardı. Onu da bir yerden bulmuşum, tam kırılmamış halde. Evet arkadaşlar, e, Beyblade tasosunu da tamamladık. E, Türkiye'de çıkmış olan e, koleksiyon. Umarım beğenmişsinizdir. Bir videonun daha sonuna geldik. Beğendiyseniz lütfen beğen butonuna tıklamayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı esirgemeyin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.